Şundan e, Homo sapiens e, düşünün bir, Homo sapiens'ten söz ediyoruz, insandan.
Tamam.
Homo sapiens'in özü logos. Bunu da doğruluyor muyuz?
Logos. Evet.
Düşünen e, varlıktır diyor, düşünen e, ve de e, logos, e, özgürlük kavramı logostan ayrılabilecek bir şey değil.
Tamam. Değil.
Ve e, o zaman niye bazı insanlar özgürlük kavramının bilincine varmasınlar da bazıları varsınlar?
Ha.
Geçinti.
O eğer bu dediğiniz olmasaydı tarih olmazdı.
Evet.
Tarihi doğuran işte bu.
Şimdi senin zaman dediğin şey bu.
Çatışkılar. İşte zaman dediğimiz, tarih dediğimiz şey de bu.
Yani e, Çin'de imparator özgür ve geri kalan nüfus imparatorun istenci altında onun yasalarına e, uyarak varoluşunu sürdürüyor. Yani Çin tarihi bir realite. Çok ideal bir yapı ya da süreç göstermiyor. Zaman zaman imparatorun istenci zayıflıyor ve o zaman feodal cepler ortaya çıkıyor. Feodal e, ilişkiler, e, yani yasasız e, toplumsal yapı ya da yap, yasasız bir takım düzenler ortaya çıkıyor. Ama e, tarihte zaman, tarih zamanda olduğu için ve e, görgülü olarak da biliyoruz, e, Batı'da <clears throat> Yunan-Roma dünyasında özgürlük en azından e, insanlığın ya toplumun bir bölümünün e, bir şeyi oluyor, hakkı oluyor ya da bilinci e, insan, bir bölüm insan, e, efendiler diyelim, özgürlüklerinin ne olduğunu anlıyorlar ve kendi istençlerini ortaya koyabiliyorlar.
Hı hı.
Ama burada henüz özgürlük kavramı tam realizasyonu bulmuş değil. Özgürlük kavramının Yunan-Roma dünyası özgürlük kavramının bölümsel <clears throat> realizasyonu. Yani orada insanların bir bölümü özgürlüğünü e, kavruyor ve ileri sürüyor ve onu aynı zamanda da başkalarını köleleştirmek için de kullanıyor.
Bir bölümü kavramı. Kullanıyor.
Bu da özgürlüğün e, kavramına uygun bir realite değil.
Değil.
Özgürlüğün kavramına uygun realite Germanik dünyada ortaya çıktı diyor. Ve e, yani bu İslam dünyasında çıkmadı. Ya da şöyle diyebiliriz, İslam dini Hegel tarafından e, tarih felsefesinde Germanik dünyanın bir momenti olarak alınıyor. Aslında o yerleştirmeyi onun üzerine düşünmekte bence yarar var. Niye e, İslamik dini şeye almıyor? Daha gerideki bir momente almıyor ve şeyde inceliyor. Yani o rastlantısal değil. Onun nedenlerini konuşmuştuk. Yine gerekirse değiniriz. E, Germanik dünyada e, ortaya çıkan şey özgürlüğün birin özgürlüğü değil, birçoğun özgürlüğü ya da bir, birkaçın özgürlüğü de değil ama tümün özgürlüğü olduğunun bilinci ve evrensel özgürlük bilinci. Ama yine de orada da bir realite ve idealite uyuşmazlığı problemi var. Çünkü idealitenin ortaya çıkmasına rağmen ya da o bilincin, yani evrensel özgürlük bilincinin ortaya çıkmasına karşın bunun tüm insanların bilincine işlemesi o zamanda ilerleyen bir şey, zamanda olan bir şey ve e, reformasyona kadar, on beşinci yüzyıla kadar e, Avrupa'da e, şey yok.
E, evrensel özgürlük bilincinin e, olmadığını görüyoruz. Yani orada egemen bir din adamları sınıfı var diyelim, başka feodal egemenlerin yanında. Bunlar e, başka insanların istençleri üzerinde hakları olan insanlar. Yani bir tür e, kölelik ve bu kölelik biçimde sertlikte sürüyor. Şimdi bu tarihte özgürlüğün gelişmesi çok yalan aslında. Yani bu Doğu'da, Asya'da bir kişinin özgürlüğü. Bir tek yalnızca imparator özgür, yalnızca onun istenci geçerli. Ama imparatorun istenci yasal istenç. Şey değil, tiranlık değil, keyfi diktatörlük değil. Çin imparatoru yasaları şey için yapıyor, devletinin işlemesi için yapıyor ve bir anlamda görevini yerine getiriyor. Yunan Roma dünyasında bu özgürlük daha geniş bir insanlık kesimine yayılıyor ama e, efendilerin ötesine geçemiyor ve orada kölelik yüklü. Köleliğin kaldırılması tek tanrılı dini gerekiyor. Bu tarih felsefe tarafından yürütülmüyor. Doğal bilinç tarafından yürütülüyor ve doğal bilinç her türlü saçmalığa, tasarıma, e, boş inanca, bilgisizliğe, cehalete e, açık bir bilinç. Yani doğal bilinç iyi de olabilir, kötü de olabilir ama e, tarih <clears throat> e, kendinde tinin sürecidir dersek o zaman orada e, e, evrensel özgürlük kavramının doğmasının koşullarını ya da nasıl doğduğu, e, tarih, tarihin bilim olması ya da felsefe olması tarihsel fenomenlerin zorunluluklarının göstermesi, gösterilmesini gerektiriyor. Hegel böyle diyor. O zaman e, tarih felsefesinde Hegel'in ya da genel olarak tarih felsefesi yapan herkesin şeyi göstermesi gerekiyor. Evrensel özgürlük bilincinin ortaya çıkışının e, zorunluluğunu göstermesi gerekiyor. Evrensel özgürlük bilinci şeyde çıkmıyor. Yunan Roma dünyasında çıkmıyor. Mitolojik dünyada çıkmıyor. Yani mitolojik din aşamasında çıkmıyor. Çünkü neden çıkmıyor?
Çok tanrı.
Ayrıca mitolojik bilinç ya da mitolojik e, inanç biçimi e, köleliğe izin veriyor. Yani Apollon ya da e, <clears throat> Venüs ya da Minerva ya da her neyse yani e, bu şey e, mitolojik tanrılar e, kölelikle e, şey değiller. Uyumsuzluk içinde değiller bir kölelik. Onların e, yani o tasarımsal varlıklarını da şey yapmıyor. E, Zeus'un kendisi başka tanrıların arasında bir tanrı. Eşi var, çocukları var e, ve başka tanrılar da var. Bunlar e, şey e, bunların varlığı kölelikle bağdaşıyor.
Orada farklı ama yani mesela Zeus da acı çekiyor falan. Yani işte yani o mitolojideki tanrı kavramı daha farklı. Yani çok daha farklı.
Evet.
Yani mesela Zeus da
Neden farklı?
Ama insanlar
yani Zeus da mesela cezalandırılabiliyor karısı tarafından.
Tanrılar da cezalandırılıyor.
insanlar o kadar bilgisiz ve ezikler ki kendilerine yaptıkları putların kölesi oluyorlar. Tapıyorlar kendilerini. Yani kişilikleri daha gelişmemiş, kimlikleri, bilgi düzeyleri.
Henüz daha bir yere gelememişler. Onun için e, bilinmeyenlere tapıyorlar.
Neye gelememişler? Bilinmeyene tapılır diye bir şey diyemeyiz.
O, ko- o konuda farklı bir görüş var.
Yani bilinmeyen, e, tapılma bilinmeyenden gelmiyor.
Bunlara güç aktarıyoruz.
Tapılma neden geliyor?
Fırtına oluyor, adam bilmiyor fırtına neden oluştuğunu, öyle bir bilinç seviyesi onu çözmeye yetmiyor. Onu Tanrı gibi, Tanrı'nın yaptığı şey diyerek ona tapıyor.
Doğru. Yani onların hepsi doğa güçleri belli ölçülerde ya da başka güçler. E, doğa güçleri. Örneğin ama e, şey de var. Yani doğa gücü olmayan, tinsel güç olan e, şeyler de var. E, örneğin savaş tanrıçası. Savaş doğa, doğa gücü değil. Savaş içinde e, her şey için tanrı yapıyorlar.
Özellikle.
Her şey için. Ya sadece bil- bilinmeyene ya da doğa güçlerine boyun eğmeden kaynaklanıyor diyemeyeceğiz.
O konuda
E,
O konuda değişik bir görüş var. Yani özellikle bu Alman idealizmi sırasında mesela mitolojik e, yani kavram olarak mitoloji çok inceleniyor. Yani tekrar geri dönülüyor Yunan mitolojisine falan. E, çünkü mitolojinin yani mesela Schelling'in mitoloji üzerine bir şeyi vardı galiba. Ya da Fichte, Schelling'in yani mit- e, şey, e, mitolojinin Felsefesi diye bir kitabı var sanıyorum.
evet. Hı.
Ve orada yani e, mitolojiyi çok üst yani Yunan eski mito, antik mitoloji çok üst bir noktaya koyuyorlar.
Hı.
Yani çok saf falan ya arı.
Ama Yunan mitolojisi e, <clears throat>
Yani tamam şimşeği nedir bilmiyor. Şimşek çakıyor ona bir <clears throat> ad veriyor. Yani Zeus yaptı diyor. Tamam yani bilinç seviyesi olarak düşük olabilir. Yani bilgi seviyesi olarak düşük olabilir.
evet.
Onun ne olduğunu bilmiyor olabilir ama e, yani o konuda çok değişik şeyleri var.
Şimdi şöyle bir şey var. İnsanlarda Tanrı kavramının oluşmasının zemini onlardaki logos ya da sonsuzluk kavramı diyebiliriz. Yani eğer e, Tanrı... Şimdi Hegel'in şeyini hatırlayın. E, Ansiklopedinin başında söylediği bir söz var. E, dinin ve felsefenin nesneleri birdir diyor. İkisinde de Tanrı'dır nesne. Yani felsefe özsel olarak Tanrı'yla ilgilenir ya da logosla ilgilenir. Ve logosun e, her insanda olması, logosun e, onun bilinmesi anlamına gelmiyor. Ama logos, e, arı logos olarak eğer logos ve Tanrı'yı eşitlersek belli bir açıdan, o zaman e, insanın e, entelektüel yapısında e, olan gerçekliği bilme eğilimi var ya da bilme yeteneği var. Yani e, eğer bizde us varsa o usun kendisini e, böyle parça parça değil ama bütün olarak da düşünme yeteneğimiz var. Ve e, şimdi Tanrı kavramına baktım. E, mitolojik Tanrı kavramı aslında şey değil, e, Logos'a denk düşen bir e, yani Yehova ya da e, İsa'nın Tanrısı gibi bir Tanrı değil ve o
Belki onun için daha üst bir noktada duruyor.
Tanrı kavramı, yani din kav-, tabii din felsefesini izler, incelerken şeyi göreceğiz. E, Tanrı e, ideasının diyelim. Onun da bir şeyi var. İdealitesi, kavramsal gerçeği ve e, onun bilinçlerde realizasyonu var. Yani insanların putlara tapması ve sonunda e, gerçek din kavramının ortaya çıkması. Şimdi din e, konusu şey, biraz daha ayrıntılı ve e, <clears throat> yine çok ele aldık.
O çok ayrıntılı.
E, ama e, Tanrı e, kavramı sadece gereksinimleri, yani korkudan, e, Herder'in kendisi diyor, o Tanrı'yı korku kavramıyla açıklayanlara yanıt olarak diyor ki korkudan Tanrı kavramını çıkarsayamazsınız. Yani her korkan, e, eğer korku gerçekten Tanrı kavramını kendinde kapsayan bir şey olsaydı o zaman e, korku öyle diyebilirdik. Tanrı kavramı korkudan çıkıyor ama öyle bir bağlantı yok. E, doğru söylüyor Herder. Yani Tanrı kavramında sonsuzluk var. Korkuda, e, korku bir duygu ve basit bir duygu ya da e, ya da daha zor, dramatik bir duygu da diyebiliriz. Yani ölüm kalım sorunuyla ilgili diyebiliriz ama ve Tanrı korkusu diye bir şeyin olduğunu da söyleyebiliriz ama niye sevgiden Tanrı türemesin? O zaman duygudan türüyorsa niye korkudan türesin de sevgiden türemesin?
Ya sevgisiz.
Ee, şimdi Tanrı kavramı sonsuzluğu kapsıyor. Ee, şimdi Tanrı kişisel bir kavram. Yani Tanrı kavramından söz ettiğimiz zaman dinsel bilinçte bu her zaman kişisel bir kavram olmak zorunda.
Ama sevgiden dolayı bir otoritenin altına girmek çok tercih edilen bir şey olmasa gerek. Ancak korkudan dolayı bir otoritenin altına girmeyi insanlar belki seve seve kabul edebilirler.
Doğru. İkisi de olabilir ama ikisi de yanlış.
Ya
Otoritenin altında olmak yanlış her şeyden.
Hayır, o otorite Tanrı otoritesinden bahsediyorum.
İster sevgi olsun, ister... Evet.
Ha.
Evet.
Tanrı otoritesinin altına girmeyi yani ancak korku nedeniyle insanlar kabul edebilirler gibi geliyor bana.
Ama
Sevgiyle de kabul